Asit baz dengesine devam ediyoruz. pH ve POH kavramı ile ilgili bir şeyler konuşmuştuk sizinle. Bugün konuyu olabildiğince arkadaşlar toparlamaya çalışacağım. Yine ben aynı stil devam edeyim isterseniz. Şöyle yani. Zaten bir 10 dakika kadar ders gecikmiş oldu. Ben dersi hiç bölmeden blok yapayım. Ama arada birkaç soruyu aheste aheste alayım. İhtiyacınız vesaire kalkmanız gerektiği durumlarda da siz bir şey kaçırmamış olun. O şekilde dersimizi nasipse inşallah tamamlayalım diyorum. Evet. Şimdi isterseniz bir örnekle hemen hatırlamalarımızı yapalım, hatırlatmalarımızı başlatalım. 25 santigrat derecede HA gibi bir asit için Ka değerini bana 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak vermiş soru. Bu çözelti için arkadaşlar pH değerinin POH değerine oranı verilmiş ve bu da 1/6 olarak soruda bize yansıtılıyor. Buna göre soruda tabii ki uzatılan ifadeler var. Ben bizim işimize yarayacak olanlarını size aktarmak istiyorum. Buna göre HA asidinin başlangıç derişimi kaç molardır diyor bana. Evet. Şimdi mavi rengi elime alayım. Çözümlerimizi mavi renkle yapalım ve bizim için önem taşıyan noktaları. 25 santigrat derece kesinlikle biliyorsunuz bizi ilgilendiren bir mevzu. Bazı eşitlikler 25 santigrat derece için bizim hafızamızda. pH ve pOH'ın birbirlerine oranı yine bana lazım olan bir şey. Ve tabii ki 25 santigrat derece sıcaklık için verilen Ka değeri bizim için önemli. Ka'nın <clears throat> özür dilerim asitlik sabiti olduğunu biz biliyoruz. Bir denge sabiti olduğunu aynı zamanda biliyoruz. Sıcaklığa bağlı olarak değiştiğini biliyoruz. Sıcaklık değiştiği anda HA asidi için Ka değerinin farklılaşacağını biliyoruz. Bunları konuşmuştuk.
Hatırlamış olalım bu soruyla beraber. Ve 25 santigrat derecede bizim bilmemiz gereken ne var sevgili arkadaşlar? pH ve pOH'ın toplamının 14 olduğu bilgisi benim zaten bilmem gereken bir nokta. Ben bu iki faktörün toplamlarının 14 olduğunu bilirsem şuradaki orantıdan birisini diğeri cinsinden yazabilirim. Yani şurada mesela içler dışlar çarpımı yaptığımda POH 6 çarpı pH gibi düşünülebilir. Gidip o zaman POH'in yerine 6 tane pH dediğimde ve bunları 14'e eşitlediğimde 7 çarpı pH değeri eşittir 14, pH eşittir 2 gelecektir. Zaten mesela ortamın başrol oyuncusu ne? HA asidi. HA asidi. Ortam asidik. pH değerinin 7'den düşük olması gerekir mi? Gerekir. Kesin ve net. Bulduğumuz sonuç bunu doğrular nitelikte mi? Evet. O zaman doğru yolda gittiğimizi de düşünebiliriz buraya bakarak. Ve hatırlayın lütfen, geçen hafta da tekrarlarını yapmıştık. pH hidrojen iyonunun logaritması alınarak bulunan bir değerdi. Bizim için logaritmanın derinliklerine girmeye tabii ki gerek yoktu. Sadece bize 10 tabanından üslü bir sayının logaritmasını alma ile ilgili kısım yeterli olurdu. Ben bununla ilgili çalışmaları yaparken hatırlarsanız neyin logaritmasını alırsam 2 yapar gibi sorular sormuştum. Şimdi pH 2 olduğuna göre o zaman pH bir kere H artı iyonunun logaritmasıdır. Bu bir. İkincisi logaritması 2 yapan sayı da 10 üzeri eksi 2'dir. Dolayısıyla ben HA asidinin ortama verdiği hidrojen iyonunun derişiminin 10 üzeri eksi 2 molar olduğunu buradan bulabilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani anlamadığınız yerlerde durdurabilirsiniz. Sınıftakinden farklı olarak düşünmeyin lütfen. Şu şekilde bir asidimizin iyonlaşma denklemini bir yazı verelim. Ve bu arada Ka değerine baktığım zaman sayısal olarak ben bunun küçük olduğunu söyleyebilir miyim? Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 sayısı küçük bir sayı mıdır?
Diye size sorsam evet diyeceksiniz. 0.00'lı başlayan bir sayı. Küçük bir sayı. Peki küçük olması benim için ne anlam ifade ediyor dersem, Ka asidin iyonlaşması ile ilgili miydi? Evet. İyonlaşması sonucunda bulunan bir sayı değeri miydi? Evet. O zaman bunun iyonlaşma sabiti küçükse bu iyi iyonlaşamıyor demektir. İyi iyonlaşamıyorsa da zayıf bir asit demektir. Ve peki biz bunun başlangıç derişimine x molar desek sevgili arkadaşlar. Siz H artıyı 10 üzeri eksi 2 buldunuz ya. Demek ki bunun ortama geçen H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 ise yine katsayılarına bakarak A'nın da 10 üzeri eksi 2 olduğunu söylerim. HA'nın da iyonlaşan kısmının bu kadar olduğunu söylerim. Tabi bunlar oluştuğu için artı diyeyim. Bu ayrıştığı, eksildiği için eksi diyeyim. Ve sevgili gençler, denge anına geldiğim zaman sonuç x eksi 10 üzeri eksi 2, şunlardan henüz yoktu. 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2 gibi bir durum olur. Hatırlayın bundan önceki dengeyi. Ve Ka sayısını bana vermiş. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. H artı ve A eksinin derişimleri, direkt onları kısaca yazı veriyorum buradan. Bölü, hatırlayın şu da ihmal ediliyordu, X. Şimdi sayısal olarak da kafamda bir soru işareti olmasın. Şöyle yazı verdim. Şunların gittiğini gördüm. Bir üst basamakta, yani bir üst işlemde, yani şurada bu sadeleşmeyi görebiliyorsanız orada yapın. Yani aslında biz işin kimya kısmındayız ama bazen kimya kısmından çıkıp işin matematiğinde takılıyoruz. Sene içinde sınıfta da zaman zaman bu tip diyaloglarımız olmuştu, hatırlayın. Siz kimyasını iyi öğrenmeye bakın. Matematiği bir şekilde halledersiniz. Kaldı ki nasip olur da yüz yüze gelirsek bunların üstünden deliler gibi geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar tekrardan sormak isterim sizlere. En son 0.25 ile tamamladım. An itibariyle şu an yine görebiliyor musunuz? Tamam, süpersin. Eda'cığım, sorularıma cevap verdiğin için teşekkür ederim tatlım. Sağ olasın. Evet. Şimdi sorunun üzerinden geçtim. Bir kere daha bakalım. HA asidi ile ilgili Ka değeri verilmişti. 25 santigrat derecede olduğu söyleniyordu. pH ve POH arasındaki oran verilmişti.
Biz 25 derecede şu eşitliği bilmek zorundayız demiştik. Ve orandan da birbirleri cinsinden yazdık. Denklemde yerine koyduk. pH'ı bulduk. Oradan da H artı iyonuna geçtik. Buna geçtik çünkü neden? Bu asitin Ka değeri verilmişti. Başlangıç derişimi olan X değerini buraya yazdım. Biliyorsunuz pH ortama geçen H artı ile alakalıdır. Ortama geçen H artı ile alakalıdır. Yani ben aslında 10 üzeri eksi 2 değerini buldum ya. İşte şunu buldum arkadaşlar. Yani ortama ne kadar H artı verdiğini buldum. Bu da bunun iyonlaştığını, iyonlaşma miktarını aslında bana göstermiş oldu. Ka'sı zaten bana verilmişti. Orada her şeyi takır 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 yerine koydum. Ondan sonra da başlangıç derişimini bir güzel tak 0,25 olarak hesapladık. Bu arada bir hatırlatma daha yapıp öyle soruya geçeyim. Ka ve Kb çarpımları K suya eşitti. Ve eğer 25 santigrat derecelik bir ortamdan söz ediyorsak, yani sıcaklık 25 santigrat derece ise işareti bu biliyorsunuz. Ka çarpı Kb bu durumda neye eşit olmuş oluyor? 10 üzeri eksi 14'e eşit olmuş oluyor. Bunu hatırlatmak istedim. Ve ardından soruma geçiyorum arkadaşlar. 25 santigrat derecede CH3COOH. Tamam mı? Asetik asit. Asetik asitin Ka değeri bize soruda verilmiş olsun. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi bu arkadaşlar kesinlikle konuşmuşuzdur bunu ama eğer karşınızda asetat kökünün çıktığı bir asit olursa, yani elimdeki örnekteki gibi COH asetat köküdür. Yani bu yapının adı asetattır. Eksi yüklü bir yapıdır. Tamam mı? Yani şu grubu gördüğünüz zaman varsa asit, bilin ki organik asittir. Aşağısını iyi kullanayım. O yüzden yukarıya doğru bir çıkıntı yapayım. Organik <coughs> asitler zayıftır.
Yani iyi bir şekilde iyonlaşmaz. İyonlaşmaz. İyonlaşması zayıftır. Zaten zayıflığın ölçüsü neydi? <clears throat> İyi iyonlaşıp iyonlaşmamaktı. Tamam mı? Şimdi tabii kırmızılar bizim hatırlatma notlarımız. Soruya devam ediyorum. Güzel bir soru. Diyor ki buna göre CH3 COOH asidinin ayrışma dengesinde eşlenik bazı ve eşlenik bazın denge sabiti olan KB kaçtır? İşte aşağıdakilerden hangisidir diyor da. Ben aslında bunun seçeneklerini yazayım. Sonra ardından sizlerle konuşmak isterim arkadaşlar. Şöyle yan yana yazı vereyim seçenekleri. A seçeneğinde eşlenik bazının şu olduğunu, KB'nin de 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 olduğunu söylüyor. B şıkkında eşlenik bazı bu. KB bu. CH3 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Tak, bunu da böyle yapalım. CH3 COO eksi. Yani burada seçenekleri yazmak soru karşınızda kalsın istedim. Şöyle E şıkkını da aşağıya iliştirivereyim. H3O artı hidronyum iyonu çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Seçeneklerimiz bunlar. A seçeneği, B seçeneği, C, D ve E seçeneği olmak üzere seçenekler karşımda. Tamam mı gençler? Şimdi ne yapacağım? Yani ne yapmam gerekiyor? Hemen bakıyorum. Şimdi bu asitin bir iyonlaşma denklemi var. Çok çok vurguladığımız noktalardan bir tanesini size hatırlatmak isterim. Bu hem asit hem baz, biz iyonlaşma denklemlerini yazarız ama aslında neyin içinde iyonlaşır diye hep vurguluyorduk gençler.
Suyun içinde. Zayıf asit olduğunu vurguladık. Zayıf asit olduğu için ben çift yönlü okumu çiziyorum. Bu asit iyonlaşırsa hangi iyonları ortama verir? Bakıyorum ve şöyle yazıyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar. Sayfayı bir atlayıp geri geleceğim. Sayfayı atlayıp geri geleceğim. Niye? Şundan. Şimdi ben asetik asiti böyle başka bir soru olsaydı, bunun iyonlaşma denklemine çok ihtiyacım olmayan bir soru olsaydı şöyle de yazabilirdim. Burayı lütfen iyi dinleyiniz arkadaşlar. Asetik asitin iyonlaşma denklemini böyle de yazabilirdim. Yani konuya hakim olduğunuz zamanlarda yani konuya iyice çalıştıktan sonra siz de genel olarak böyle yapacaksınız. Peki biz biraz önceki sayfada karşımıza çıkan soruda suyun içinde iyonlaştırdığımızı hatırlatıp denklemi nasıl yazmıştık gene? Bakın şöyle. Şimdi sevgili arkadaşlar, H artı iyonu ve hidronyum iyonu aynıdır. Yani birbirlerinin yerine biz bunları kullanabiliriz. Bütün denklemlerde sol ve sağ taraftaki atom sayıları birbirine denk olmalıdır. Asetat kökümü şöyle ayırıyorum hidrojenden. Zaten bu asit olduğu için ortamda hidrojen iyonunun derişiminin artması gerekir. Ortama hidrojen iyonu vermesi gerekir. Ben suyun içinde iyonlaştığını belirttiğim zaman gene bakın asetat köküm karşımda. Şuradaki hidrojen de H2O'nun yapısına geçip hidronyum iyonu olarak karşıma çıkıyor. Şu denklemle şu denklem arasında da fark yoktur mantık olarak. Daha doğru olanı hangisi derseniz aşağıda yazdığım daha doğru olanıdır. Çünkü sonuçta bu asetik asiti neyin içine attığımda bu çözünme, bu ayrışma nasıl oldu sorusuna daha net bir şekilde cevap verebilmekte. Şimdi arkadaşlar bazı asit baz tanımları var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Bronsted-Lowry eşlenik asit baz çiftinin anlatıldığı bir bölüm. Hatırlayın arkadaşlar. Burada kalemim yazmıyor. Bu Bronsted-Lowry tanımına göre şunu bir şöyle çerçeve içine alayım. Karışmasın diğerleriyle. Hidrojen veren asit, hidrojen alan bazdı hatırlarsanız eğer. Ve eşlenik hesabı yaparken birbirine benzeyen iki yapıyı arıyor gözüm.
Ve bu birbirine iki benzeyen yapıda mümkünse aralarında bir hidrojen farkının olduğu bir ikiliyi arıyorum. Yani tutup da bununla asetatla hidronyumu karşılaştıramam. Asetatla hidronyumu karşılaştıramam. Yani asetik asitle H3O artıyı karşılaştıramam. Bu ikisini karşılaştırırım. Çünkü bunların tek farkı aralarındaki hidrojen farkı. Aynı şekilde H2O ile de H3O artıyı karşılaştırırım. Niye? Çünkü bunların arasında da sadece bir hidrojen farkı var. Bunlar birinci çiftimiz olsun. İlk gözümüze çarpan olduğu için. Bu hidrojenini verdiği için asit. Bu da tersten düşünürsem sonuçta çift yönlü bu. Tersten alıp hidrojen alıp CH3COOH'a dönüştüğü için baz konumundadır. Buna bir, buna da bir dersek arkadaşlar hidrojen veren asitti, alan bazdı. H3O artıya baktığım zaman bu da H2O'ya dönüşürken bir tane hidrojen veriyor. O zaman bu da asittir ama ikinci asitimdir. Bu da bazdır ve ikinci bazımdır. Kendinizden emin olarak bir asit baz çiftini bulduysanız, mesela siz de ilk bunları buldunuz diyelim. O zaman bazın yanında zaten asit olmalıdır diye buna asit diyebilirsiniz. Asitin yanında zaten baz olmalıdır diye H2O'nun baz olduğunu notun olarak alabilirsiniz. Şimdi sudaki iyonlaşma denklemini yazdım. Çünkü ayrışma dengesinde diyordu. Eşlenik bazı nedir demiş. O zaman gençler asitim bu olduğuna göre bunun eşleniği de CH3COO eksi. O zaman bu benim cevabım olamaz. C de benim cevabım olamaz. E de benim cevabım olamaz. Eşlenik bazını buldum ayrışma denklemini yazarak. Ve sonra ne yapacağım? Sonra şunu yapacağım. Ka çarpı Kb'nin 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14'e eşit olduğunu biz hatırladık mı demin? Evet, hatırladık. Peki bu maddenin Ka değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 değil miydi? Evet. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı Kb eşittir. İstersen 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 diye yazabilirim bunu. Buradan gençler işlemi uzatmayayım. Kb 0,5 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak gelir. Sonuca takılmayın, şu an işleme takılın. Tamam mı? İşlemi nasıl yaptığıma <clears throat> özellikle dikkat ediniz. Ben bu sorunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sorunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eşlenikle ilgili bir soru sorulur da size bu soruda olduğu gibi bir asit ve onun Ka değeri verilip eşlenik bazı sorulabilir. Ya da bir bazın eşlenik asidinin hangisi olduğu sorulabilir. Aynı şekilde de Ka değeri bu sefer sorulabilir. Ve böyle sorularda %99 arkadaşlar sıcaklık değeri bize 25 santigrat derece olarak verilecektir. 25 santigrat derece olarak verilecektir. Buna lütfen dikkat ediniz. Bunu önemli bir örnek olarak hafızalarınıza yerleştirebilirsiniz. Bu dersimizi yine kayıt altına alıyoruz. Yani sonra tekrardan dinlemek istediğinizde faydalanabilirsiniz buradan arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz.